Bugün acaba ne oldu ki sen bana küstün de bu sırtını döndün? Çok merak ederim, ne oldu acaba? Sen daha iyi bilirsin. Ey arkadaş, sanki küsme makinesi lan evlendim. Ha buraya bak. Ha buraya bak, her şeye bir bahane bulup küsüyorsun. Ne oldu? Gel bu yana. Kız gel bir konuşalım da arkadaş ya. Kelas. Bak bana bakayım. Ne oldu?
Dokunma bana.
Dokunduk da ne oldu ha? Dokunuyorum sana. Ha, ısırıyorum, ne oldu? Ha, bir şey mi oldu yani? Söyle bana bakayım, ne oldu bu sana? He?
Sen daha iyi bilirsin. Hiç bana dokunma, yürü git.
Arkadaş ya, bir sürü özel gün var, kesin birini unutmuşumdur. Sanki benim kafam hafızam yeni metin belgesidir. Her şeyi oraya kaydedeceğim. Ne oldu de bana da bari ona göre çözümünü bulalım.
Hiç bana bir şey sorma. Hiç.
Arkadaş ya, hafta sonu evi temizle dedin, o muydu acaba? Çorapları oraya atma dedin, attım, acaba o mu?
Her şeyi de yapmışsın bak.